Yani menkıbelerde anlatılır. Mesela bir tane Allah dostu varmış. Büyük bir zat. Ya onun da çocuğu böyle beş, altı, yedi yaşlarında. Ya yoldan geçen limoncunun limon taşıdığı derisini deliyormuş elindeki iğneyle. Heybe delinince limonata akıyor. Bu Allah dostunun çocuğu olduğu için kimse de şöyle ağzına iki tane çakayım falan demiyor. Öyle böyle, sonra gidiyorlar. 'Ya' diyorlar, 'Yanlış anlamayın da sizin çocuk böyle delip gidiyor abi. Yani bir çare bulun falan.' O da parasını tanzim ediyor. Sonra kendi muhasebesine düşüyor. 'Ya' diyor, 'Ben bu çocuğu bu şekilde haşin olmasını gerektirecek ne yaptım?' Bulamıyor abi. Sonra hanımına dönüyor. 'Ya' diyor, 'Hanım, böyle bir şey yani, bunun netice verecek bir şey yaptık mı?' diyor. Hanımı da murakabeye giriyor ve diyor ki: 'Bey' diyor, 'Ben şöyle bir olay oldu. Acaba bu olabilir mi? Ben diyor, bu çocuk karnımdayken diyor, komşu bana e, manavdan aldığı şeylerin emanet bırak. Ben de işte ya bir canım çekti diyor. Elimde de örgü ördüğüm tığ vardı. Limona soktum. Çok küçük bir delik açtım diyor. Oradan emdim emdim, geri yerine koydum diyor. Ya diyor, böyle miydi? Tövbe edelim diyor. Allah'a tövbe ediyorlar ve çocuk o alışkanlığından vazgeçiyor. Ya sebep sonuç ilişkisi itibariyle yani biz aşırı sebepçi değiliz. Yani sebeplerin yarattığına inanmayız. Neticeyle ardışık gelir. Neticeyi dolayısıyla Allah halk eder. Fakat böyle bir hikayede şuna inanırız. Genetik aktarım veya alışkanlıklar veya tesir etme, günahların tesir etmesi yönüyle aile hayatı itibariyle çocuğun günahlardan uzak kalması noktasında takvaya riayet etme. Allah da o boşluğu boşluk olarak bırakmıyor, ahirete bırakmıyor. Çocuk da sana onu ayna olarak gösteriyor. E sen de kendini ıslah etmiş, tövbe etmiş oluyorsun. Hem burada bir ibadet etmiş oluyorsun, hem de o çocuğu o alışkanlıktan vazgeçirmiş oluyorsun. Ama sen babanın işlediği suçlardan dolayı muaheze edilemezsin. Veya ailen küfür içinde yaşamış, sen de küfre sebebiyet vermişse o sebebiyet olduğu kadar öbür tarafta o hakları ondan talep edersin. O da öbüründen talep eder. Hiç kimseye zerre haksızlık yapılmayacak şekilde haşirde hesaplaşma olur. Ondan sonra insanlar dağılır. Yoksa bir insan kafir anne babadan oldu. Gürül gürül bütün dünyada artık dinlerin duyulmasına rağmen insan küfür içinde ölürse Allah da onun hesabını verecek. Sadece diyemez ki benim annem babam böyleydi.